Merhaba arkadaşlar. Sadece matematik ödevi konuda bulacağınız yeni nesil sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Mira dikdörtgen bir zemin içinde kare şeklindeki A ve C kutuları ile dikdörtgen şeklindeki B kutusunu görseldeki gibi üst üste koyduğunda kök 180 artı 6 santim yüksekliğine ulaşıyor. Yani şurası kök 180 artı 6 santim yüksekliğindeymiş. Daha sonra bu kutular devrilip ikinci görseldeki gibi duruyor. Bu şekilde. Burada dikkat etmeniz gereken, şurası dikdörtgen olduğu için şurada dikdörtgen zemin dediği için buralarda 90 derecedir. Yine şurası da 90 derecedir. Burası da 90. Dikkat ederseniz burada yine bu konuda anlatmış olduğumuz dik üçgen benzerliği var. İşte burada şu bilgiler verilmiş. Dikdörtgen uzun kenarı kısa kenarının 3 katıdır. Yani şurası x ise burası da 3x olacak. Tabii biz bunu sonra kullanalım. İkinci bilgi daha çok işimize yarayacak. C karesinin alanı A karesinin alanının 4 katıdır. Şimdi alanları oranı 1 bölü 4 oluyor bu durumda. C'nin alanı A'nın alanında. Alanlar oranı 1 bölü 4 ise benzerlik oranı da bunların karekök yani 1 bölü 2 olacak. Dolayısıyla şuranın kenarı x ise buranın kenarı 2x olacak. Buradan bunu elde ederiz. Ve dikdörtgen uzun kenarı kısa kenarının 3 katıdır İfadesinden de şurası A ise şurası da A, şurası da 3A'dır. Şimdi burada temel benzerlik, dik üçgen benzerliği yönteminden şu açı aynı şekilde buradaki açı ve buradaki açı birbirine eştir. Sonra şu açı ile Şurayı düzeltiyorum. Bu yeşil olan burası olacak. Mavi olan burası olacak. Şu açılar benzer. Ve şuradaki iki ufak dik üçgen, şöyle içini siyahla boyayalım. Şu iki dik üçgen birbirine benzer. Neden benzer? Çünkü ikisinde 90 derecenin karşısı aynı kenarı, A kenarını görüyor. O zaman burası A kenarını gördüğüne göre bir kenar 2x, diğer kenar x, yani 2x'e x olan bir dik üçgen olacak. Buradan bunu elde edeceğim. Burası 2x. Şurası da, yani dik üçgenimiz 2x'e x. Dolayısıyla burada Pisagor bağıntısından 2x'in karesi artı x'in karesi eşittir. Buradan 5x kare olur. Karekökü aldığımda da kök 5x olur. Dolayısıyla şurada B dikdörtgeninin kısa kenarı kök 5x olmuş oluyor. Hemen bunu yazalım. Kök 5x. Şurası da 3 kök 5x oluyor. Şimdi bu uzunluk şurası 2x, şurası 3 kök 5x, şurası da x. Bunun toplamı kök 180 artı 6. Bu da kök 180 36 çarpı 5'ten 6 kök 5 yapar. 6 kök 5 artı 6. Bunu da 6 parantezine alırsam kök 5 artı 1 olur.
Bu uzunluk şu uzunluğa eşit. Burası da topladığınızda 3 kök 3x kök 5 3 kök 5x veya 3x kök 5 aynı şeydir. Artı 3x yapar. Bu da bu uzunluğu yani 6 çarpı kök 5 artı 1'e eşit olur. Bunu da 3x parantezine aldığınızda içeride kök 5 artı 1 alacağından 3x burada 6'ya eşit olmuş oluyor. X de buradan 2. X'i 2 bulduktan sonra bizim dikdörtgenimiz şöyle B dikdörtgenin görünen yüzü 3 kök 5x'ti. X 2 olduğuna göre x yerine 2 koyarsam 6 kök 5 olur. Şunu silelim. 6 kök 5. Kısa kenarımız kök 5x'ti. X 2 olduğu için de 2 kök 5 olur. Bunun alanını, görünen yüzünün alanını soruyor. Bu ikisini çarptığımda 6 ile 2'yi çarptığımda 12. Kök 5 ile de kök 5 çarptığımda 5. 12 çarpı 5 alanımız 60 olur. Yani cevap B şıkkı olur. Bu konuya ait eşlik ve benzerlik konusuna ait konu anlatım linkini açıklamaya bırakıyorum. Bu konuya ve diğer konulara matematiködevi.com sitesinde bulabilirsiniz. Bu konulardan hariç etkinliklerimiz ve testlerimiz de konu anlatımlarının, kazanım anlatımlarının sonundadır. Orada da sorularımızı çözebilirsiniz.